Mekan defterine hoş geldiniz. Bu bir gezi değil. Bu bir mekanın hafızası. Mekan defterine sizlerle yeni bir sayfa ekliyoruz. Bugün Bursa'dayız. Kanalıma abone olup, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Ulu Cami, Osmanlı İmparatorluğu döneminde yapılmıştır. Kent merkezinde, Atatürk Caddesi üzerindedir. Osmanlı sultanlarından Yıldırım Bayezid tarafından yaptırılmış olup, 1400 yılında tamamlanmıştır. Mimarının Ali Neccar olduğu sanılmaktadır. Cami, Niğbolu Zaferi'nde kazanılan ganimet mallarıyla yaptırılmıştır. Ulu Cami ile ilgili bir menkıbe de şadırvanı hakkındadır. Caminin inşaatı esnasında şadırvanın yerinde yaşlıca bir kadına ait bir ev olduğu ve gönül rızası ile satmadığı için devlet büyüklerinin İslam hukukuna saygıları gereği zorla almadığı anlatılır. Bu ev, namaz kılma mahalli dışında olmak kaydıyla ve üstü açık şekilde öylece bırakılmıştır. Kadının vefatından sonra bu yerin camiye dahil edildiği rivayet edilmektedir. En tepeden Allah'ın birliğini ifade edercesine tek merkezden kaynayan bu şadırvanın suyu, havuza dökülürken Allah'ı teşbih eder gibi 33 ayrı yerden akmaktadır. Mihrap 14. yüzyıl izlerini taşıyan 8 sıraya düzenlenmiş istalaktitleri, dış yan köşelerde kum saati biçimli sütunceleriyle zengin görünümlü olan mihrap, 1751 yılında tamamlanmıştır. Sol tarafında mihrabı yapan Mehmet Usta'nın adı yazılıdır. Minber, sert ceviz ağacından, hiç çivi ve yapıştırma malzemesi kullanılmadan geometrik parçalar birbirine geçirilerek yapılmıştır. Bu minber İslam sanatında, Selçuklu üslubundan Osmanlı üslubuna geçiş döneminin bir şaheseridir. Zarif 8 sütun üzerine oturan yüksek ve sade müezzin mahfili 1549 yılında yaptırılmıştır. Mahfilin karşısındaki ayağa yerleştirilmiş yuvarlak tek parça mermerden oyulmuş taş kürsü, 1815 yılında yaptırılmıştır. Ulu Cami'nin her duvarında vav harfleri yazılıdır. Atezhip sanatı ile süslenmiş ve ucuna lale motifi işlenmiştir. Lale süsleme sanatında Allah'ı sembolize eder. Halifeliği Osmanoğullarına getiren Yavuz Sultan Selim tarafından Bursa Ulu Camii'ne hediye edilen 500 yıllık Kabe kapısı örtüsü, Nisan 2013'te Büyükşehir Belediyesi Konservasyon Merkezi'nde bakıma alındı. El değmeden lazerle yapılan 6 aylık restorasyonun ardından eski haline dönüştürülen örtü, Ulu Camii'nde oluşturulan iklimlendirmeli özel bir vitrinde sergilenmeye başladı.
Ulu Camii'yi diğer büyük camilerden ayıran dört ana özellik vardır. Osmanlı'da yapılan ilk cami kebir olması, 20 kubbeli olması, içinde büyük bir şadırvana sahip olması, çok zengin hat sanatı örneklerine sahip olması, 13 ayrı yazı karakteriyle 41 ayrı hattat tarafından yazılmıştır. Askılı ve sabit toplam 192 hat levhası bulunan cami bir nevi hat sanatları müzesi gibidir. Şu anda 9 ayrı yazı karakteri ve 21 sanatkarın 132 adet yazısı bulunmaktadır. Duvar kalınlıkları yer yer 2 metreden fazladır. 3 ana kapısı vardır. Bunların dışında 1740 yılında açılan 200 yıldan fazla kullanıldıktan sonra kapatılan, Hünkâr Kapısı olarak adlandırılan kapı da dördüncü kapı olarak kullanılmıştır. 2215 metrekare alan kaplayan Ulu Cami, her biri dörder kubbeli 5 bölümden oluşur. Hemen hemen eşit büyüklükteki 20 kubbesinin ortasındaki kubbe açık olarak yapılmıştır. Telle örtülü bu orta kubbeden giren yağmur damlaları havuzda toplanır, ışık ise camiyi aydınlatırdı. Günümüzde kubbe camekanla kaplı olduğunda yağmur suyu toplama işlevini kaybetmiş ama aydınlatma görevi devam etmektedir. Caminin pencereleri biçim ve ölçü bakımından her cephede farklı olup, söveleri düz mermerlidir. Tarihi çarşı sizleri binalarının yapısı ile eski zaman çarşılarında yürüyormuş hissi verirken aynı zamanda günümüz çarşısı ile olan uyumuyla keyif verici bir hal alıyor. Ulu Çarşı, tarihi çarşı ve hanlar bölgesi içerisinde ve Ulu Cami'nin hemen yanında olması dolayısıyla inanç turizmi açısından Bursa için önemli merkezlerden biridir. Eski İpek Han, Çelebi Mehmet tarafından Yeşil Külliye gelir getirmesi için 15. yüzyılın ilk yarısında yaptırılmıştır. Hanın mimarının dönemin değerli devlet adamı, asker ve mimar olan Hacı İvaz Paşa olduğu tahmin edilmektedir. İlk zamanlarda ipekçilerin toplanmaya başladığı han olması sebebiyle bu adı almıştır. Eski kayıtlarda Sultan Hanı, Hanı Harir, Eski İpek Hanı gibi isimlerle geçtiği gibi, Faytoncular o Arabacılar Hanı olarak da adlandırılmıştır. Klasik Osmanlı hanları tarzında inşa edilen iki katlı, revaklı, avlulu yapının zemin katında 39, üst katında ise 42 odası bulunmaktadır. Bursa'nın en büyük hanlarından birisidir. Günümüzde handa terzi atölyeleri ve giysi satan dükkanlar bulunmaktadır.
Bursa Kapalı Çarşı, 14. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş döneminde inşa edilmiştir. Osmanlı sultanları tarafından desteklenen bu çarşı zamanla genişlemiş ve bugünkü halini almıştır. Bugün çarşı çeşitli dükkanlarla ziyaretçilerini ağırlamaktadır. Koza Han, 1492 yılında 2. Beyazıt tarafından İstanbul'daki cami ve medresesine gelir sağlamak amacıyla yaptırılmıştır. Orhan Camii ile Ulu Cami arasındaki geniş bir alana kurulmuştur. Çoğunlukla kesme taş, yer yer tuğlanın da kullanıldığı han, iki katlı olup odalarının önü revaktır. Avlusunda altı şadırvan olan kubbeli bir mescit bulunmaktadır. Revak kısmı 40 beton kubbeden oluşmaktadır. Üst katta 50, alt katta 45 olmak üzere toplam 95 odası vardır. Üst katta bulunan odaların tamamı ipek ve ipek ürünleri satan dükkanlar olarak kullanılmaktadır. Üst katta güneye açılan bir kapısı ile alt katta Orhan Camii tarafına ve kuzeyinde kapalı çarşıya açılan kapıları vardır. Kuzeye açılan büyük taş kapısı firuze çinilerle süslüdür. Günümüzde Kozahan'ın iç avlusu insanların dinlenebilecekleri kafe ve çay bahçesi olarak düzenlenmiştir. Hanın mimarı Abdüldula bin Pulat Şah, inşaat ustası da Şuca bin Karaca'dır. Hanı Cedidli Evvel, Simkeş, Beylik, Kervansarayı, Cedidli Amire gibi isimlerle anılan Koza Hanı eskiden olduğu gibi şimdi de Bursa'nın ipek ve ticaret merkezidir. Pirinç Han, Sultan II. Bayezid tarafından Bursa'da yaptırılmış bir han. 1490-1508 yılları arasında inşa edilmiştir. Sultan II. Bayezid'in İstanbul'daki vakıflarına gelir amacıyla Bursa'da yaptırdığı ikinci handır. Bursa Seyir Terası ile Ulu Camii ve Hanlar bölgesini seyrederken aynı zamanda Bursa'nın eşsiz manzarasına doyacaksınız. Saltanat Kapı, doğu istikametinden kente doğrudan giren kapıdır ve en görkemli ana kapıdır. Kale ve Hisar Kapısı da denen bu kapı, Bey Sarayı'na çıkan yolun başındaydı ve devlet yöneticileri kente giriş çıkışlarında bu kapıyı kullanırdı.
Tarihi Bursa evleri genellikle iki katlı, bahçeli ve yüksek duvarlı yapılardır. Yapılarda üst katta 3 oda, alt katta bir oda, sofa ve fırın bulunur. 16. yüzyıldan sonra ahşap kullanımı artmış, 18. yüzyılda süslemeler yaygınlaşmıştır. Tophane Mahallesi'ndeki Kale Sokak, ondan fazla tarihi evi barındırır. Tophane Parkı, Bursa'nın kalbinde yer alan ve tarihiyle kültürel zenginliğini yansıtan önemli bir mekandır. Kurtuluş Savaşı şehitliği, asırlık çınar ağaçları ve çay bahçeleri gibi birçok önemli yapıyı bünyesinde barındırıyor. Bursa'nın kurulduğu yer olarak kabul edilen bu alan, 1855 depremine kadar Bursa Sarayı'na da ev sahipliği yapmıştır. Osman Gazi'nin oğlu ve Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahı olan Sultan Orhan, 1281-1362 yılları arasında yaşamıştır. Yaşadığı dönemde Bursa ve çevresini Bizanslılardan almış, devlet teşkilatlarını oluşturmuş ve ilk Osmanlı parasını bastırmıştır. Kare planlı olarak yapılan türbenin her cephesinde üçer pencere bulunmaktadır. Ortada kubbenin altında bulunan sanduka Orhan Gazi'ye aittir. Sandukanın etrafı pirinç bir korkuluklarla çevrilmiştir. Sandukanın üstüne kadife kumaş üzerine gümüş sim ile işlenmiş Hazreti Muhammed'e ait hadisin yazılı olduğu örtü bulunmaktadır. Türbenin içinde Orhan Gazi'nin hanımı Nilüfer Hatun, çocukları ve yakınlarının sandukaları bulunmaktadır. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi 1258-1324 yılları arasında yaşamıştır. Osman Gazi Bursa kuşatması sırasında, vasiyeti üzerine Bursa'nın fethinden sonra Gümüşlü Kümbet olarak bilinen Sainte Eli adlı Bizans manastırının şapeli üzerine inşa edilen türbeye gömülmüştür. 1801 yılında yangınla 1855 depremiyle de tamamen yıkılan türbe Sultan Abdülaziz tarafından eski yapısına sadık kalınarak 1863 yılında bugünkü haline getirilmiştir. Tophane Parkı içinde bulunan Saat Kulesi, 1905 yılında yapılmıştır. Bulunduğu yerden panoramik Bursa manzarasının görünmesi dolayısıyla bir süre yangın kulesi olarak da kullanılmıştır, 6 katlıdır. Sultan II. Abdülhamid'in tahta çıkışının 29. yıl dönümü olan 31 Ağustos 1905'te törenle açılan Tophane Parkı'nda bulunan asırlık saat aslına uygun olarak restore edilip tekrardan hizmete sunulmuştur. Saatin ağırlığı 400 kilo olup 500 parçadan oluşmaktadır. Saat, çeyrekleri, yarım saatleri ve saat başlarını çalma özelliğine sahiptir.
Tophane Parkı'nda bulunan seyir terası ile Bursa'yı panoramik bir görüntüyle izleyip, şehri adeta uçaktan izliyor keyfine varabilirsiniz. Bursa'da Sultan II. Murat tarafından yaptırılan, bünyesinde 12 türbe ve bir de camiyi barındıran, sahip olduğu tarihi eserleriyle Bursa'nın Topkapısı olarak anılan Muradiye Külliyesi'nde yer alan Muradiye Medresesi, yapılan restorasyon sonrası Kur'an ve El Yazmaları Müzesi olarak ziyaret edilmektedir. Osmanlı Devleti'nin 6. padişahı olan Sultan II. Murad'ın türbesinin yanı sıra Osmanlı Hanedanı'ndan şehzadelerin, eşlerinin, çocuklarının, valide sultanların ve saraylıların mezarlarının bulunduğu toplam 13 türbe bulunmaktadır. Karşı duran Süleyman'a ait olan türbe ise külliyenin avlu duvarının dışında, yolun karşısındadır. En eski türbe 1449 senesinde Fatih Sultan Mehmet'in annesi Hüma Hatun için yaptırdığı türbedir. En geç yaptırılan türbe ise Sultan II. Selim'in 1553'te vefat eden kardeşi Şehzade Mustafa için 1574 tarihinde yaptırdığı türbedir. Türbelerin farklı yıllarda yapılmış ve bu alan zamanla türbeler topluluğu haline gelmiştir. Türbelerin mimarisiyle süslemeleri ayrı özellikler taşır. Çini, ahşap ve kalem işi süsleme sanatlarının en özgün ve sıra dışı örneklerini burada görmek mümkündür. Muradiye Camii, Sultan II. Murat tarafından külliyesinin merkez yapısı olarak inşa ettirilmiştir. Caminin inşaatına 1425 yılında başlanıp 1426 yılında tamamlanmıştır. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.